Geçen yıl bu okula atandığımızda birçok eksiği gözlemledik ve bu eksiklikleri nasıl giderebileceğimizi diğer öğretmen arkadaşlarımızla konuştuk. Planlar yaptık. Geçen pandemi sebebiyle çok büyük adımlar atamadık. Bu yıl bir yenilik çalışması yapmayı planladık ve hayata da geçirdik. Peki bu yenilik çalışmalarında ilk olarak bahçe dizaynından bahsetmek istiyorum. E, kilit parkeyi döşedik yerlere. Park alanımız e, eski ve kırıktı. Onu yeniledik. Daha sonra iç dış boya, çatının tadilatı ve çatının boyanması. E, sınıflarımızın içinde laminant parke yaptık. E, ana sınıfımız için tatami minderlerini e, sipariş ettik, getirdik. Ve bunların en önemlisi de e, ısınma sistemi. Ardahan biliyorsunuz kış aylarında e, soğuğu, kış aylarını ağır bir şekilde atlatan bir ilimiz. Ve biz buradaki ısınma sistemimiz sobaydı ve kocaman sınıfları küçük bir sobayla e, yapıyorduk. Biz kalorifer sistemini hayata geçirmeyi planladık ve onu da hayata geçirdik diyebilirim. Öğrencilerimizin masa sıralarını, öğretmen masalarını, öğretmen dolabı, kütüphane dolaplarımızın hepsini yeniden sipariş ettik, geliyor. Akıllı tahta sorunumuz vardı ve bunu da bakanlık tarafından talep ettik, talep oluşturduk ve bu talebimizin de olumlu karşılanacağını düşünüyoruz. Ve bu yapılan yenilikleri e, kendi başımıza ve korucu arkadaşlarla, tabii burada Milli Eğitim'in de katkılarını göz ardı edemeyeceğim. E, bunlarla birlikte yaptık. Güzel bir sonuca ulaştığımıza inanıyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
İl Jandarma Komutanımızın öncülüğüyle karakolumuzla birlikte hocamızın e, okul tadilatıyla ilgili problem vardı. Biz de destek olmak için onun yanındayız. İnşallah başarılı olmuşuzdur.